Hacı abi. Hacı abi. Hacı abi. Geliyorum. İki saniye bana bir ver.
Nadir abi saldırı saati kaç?
yirmi üç kırk.
yirmi üç kırk.
Kaymakam geliyor. Soralım abi.
Roket atar parçası. Yani çatıyı tahrip etmiş biraz. Yok abi. Yok, gelmiyor. Yani hedef orası ama başka bir müstakil bir eve geliyor.
Emniyet müdürü geliyor. Emniyet müdürü geliyor. Şaşmaz bir müdürü çağır ya. Çağır. Mikrofon var elinde.
Müdür konuşmaz.
Sayın Başkanım, bir olayla ilgili bir açıklama alalım sizden.
Şu anda e, emniyet lojmanlarına doğru yapılmış olan iki atış var. Neyle ilgili olduğu, neyle e, ne cins bir atış olduğu belli değil. Emniyet mensuplarımız şu anda onun tespitiyle uğraşıyorlar. E, çok şükür can kaybımız yok. Hepimize gelmiş geçmiş olsun.
Peki başkanım, iki atış mı gerçekleşti?
İki atış, iki atış, iki ayrı.
Roket mi, havan olduğu söyleniyor.
Onu teknik olarak e, emniyet mensupları karar verecekler. Onu e, bizim e, herhangi bir şey tespit edebilecek şeyimiz yok.
İlk patlama saat kaçta oldu başkanım?
Yaklaşık bir saat önce. Bir saat önce.
Bir saat önce. Kullanılmayan bir eve düştüğü söyleniyor.
Bir ev, e, şuradaki bir ailenin oturduğu ev, öbürü de bir e, deponun çatısı.
Başkanım, hedef Emniyet Müdürlüğü müydü sizce?
Yön olarak Emniyet Müdürlüğü gibi gözüküyor.
Peki sizce nereden atılmış olabilir başkanım?
Açı olarak e, arka taraftaki fotomoz bölgesi veyahut da ormanlık bölge gözüküyor. Su deposunun oradaki bölge gözüküyor. Hepimize geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.